Hazreti Ayşe radıyallahu anhâ Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i şöyle buyururken işittim demiştir. İnsanlar kıyamet gününde yalınayak, çıplak ve sünnetsiz olarak Allah'ın huzurunda toplanırlar. Bunun üzerine ben, ya Resulallah, kadınlar ve erkekler birlikte olunca birbirlerine bakmazlar mı dedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ayşe, durum onların bunu akıllarına getiremeyecekleri kadar ciddidir buyurdu. Yani yeni bir doğuş olduğu için dünyada nasıl annesinden insan elbisesiz doğuyorsa ahirete doğuşta böyle olacak. Tabi sonra giydirilecek onlara güzel elbiseler giydirilecek. Ama bu ilk doğuş kalkış esnasında hep birlikte olduğu için insanlar birbirine bakar mı? Yani o kadar korkulu, o kadar dehşetli, o kadar bilmediğimiz farklı bir alem ki. Yani farklı bir aleme doğmuşsun. Hiç aklına bile gelmez insanın. Yani erkeğe bakmak, kadına bakmak aklına bile gelmez. Dolayısıyla başında çok büyük sıkıntılar vardır o zaman. Bir başka rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iş birbirlerine bakamayacakları derecede şiddetlidir buyurmuştur. Açıklamalar, kıyamet gününde insanların yeniden diriltilerek Allah'ın huzurunda toplanacakları ve hesaba çekilecekleri hakikati Kur'an'ın pek çok ayetinde defaca, defalarca ifade edilir. Birinci maksat Allah'ın birliğini kabul ettirmek ise ikincisi de hemen arkasından ahirettir. Ahiretin varlığı. Sonra bunların araları doldurulur. O günün dehşetli sıkıntı, dehşeti, sıkıntıları, sevinçleri ve benzeri haller Kur'an ve sünnette anlatılır. Peygamber Efendimiz bu hadislerinde mahşer gününün, gününde insanların nasıl görünümde bulunacaklarını bildirmektedir. Buna göre insanlar o gün annelerinden doğdukları hal üzere bulunacak, kadın ve erkek hepsi bir arada olacaklardır. Fakat o günün dehşeti ve insanların her birinin kendi başının derdine düşmesi onlara her şeyi unutturacak, kimse kimseyle ilgilenemeyecektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarından Hazreti Ayşe'nin sorusu üzerine bunu açıkça ifade etmiştir. Bu rivayete göre Hazreti Ayşe radıyallahu anhâ kendisine bu soruyu sorunca üstünde elbise olup olmaması sana bir zarar vermez. Çünkü bana nazil olan bir ayet buna delalet etmektedir buyurmuş. Ayşe annemizin hangi ayet olduğunu sorması üzerine o gün onlardan her kişinin kendisine yetecek yeter derecede işi vardır.
لِكُلِّ امْرِئٍ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Her kişinin, her şahsın o gün başka şeylerden onu müstahni kılacak, başından aşacak işi vardır, durum vardır. Kimseyle uğraşacak hali yoktur. Abese suresi otuz yedinci ayet-i kerime. Efendimiz bu ayet-i kerime okumuş. Yani buna göre ne elbiseyle uğraşacak hali var, ne saçı başıyla uğraşacak hali var. E, başını, canını kurtarma derdi. Çünkü sonsuz, ebedi bir hayata kendini e, kurtarma, oraya hazırlama derdinde. Hayat normal bir hayat değil, bir dünya hayatı değil, geçici bir hayat değil. Sonsuz bir hayat. Dünyada çoğu insan bunun ciddiyetini bir türlü anlayamıyor. Orada bu ciddiyeti anlayınca, ya ben sonsuz bir hayata başlıyorum, acaba nasıl başlayacağım? Nerede başlayacağım? Cennet nimetleri içerisinde mi, cehennem azabı içinden başlayacağım? Çünkü bu, bunun sonu yok. Öyle kolay kolay bitecek hali yok. Bu ciddiyeti anlar anlamaz insan ne elbise düşünür, ne ayakkabı, ne saç, ne baş, ne insan, ne kadın, ne erkek. Hiçbir şey düşecek hali yok. Dolayısıyla bu e, idraki dünyada insanların kazanabilmesi çok önemli. İnsan kendisi bunu kazanmak için çalışmalı. Hem cinslerine, diğer insanlara kazandırmak için çalışmalı. En önemli husus bu. İşin ciddiyetini kavramak, bunun farkına varmak. Hadisten öğrendiklerimiz, kıyamet gününde bütün insanlar Allah'ın huzurunda toplanacaklardır. Ve ileyhi turcaun. İki, insanlar mahşerde annelerinden doğdukları hal üzere bulunacaklardır. Vücutlarında bir eksik yok. Saçı, başı tam, tırnağı kesilmemiş, sünnet olmamış. Üç, mahşer yerinde herkes kendi derdine düşecek, insanların birbiriyle ilgilenmesi, hatta isteyerek veya istemeyerek birbirine bakması bile mümkün olmayacaktır. İnsan annesinden, babasından, çocuğundan, hanımından kaçacak. Nerede kaldı başkasıyla ilgilenmek? Dört, Peygamberimizin her sahih hadisinin Kur'an'da bir delili vardır. Fakat biz onu görüp keşfedemeyebiliriz. Bir örnek Efendimiz burada vermiş. Bu hadis-i şerifi nereden Efendimiz e, anlamış? لِكُلِّ امْرِئٍ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Her insan o gün insanı başka şeylerden müstahne kılacak, uğraşmasına engelleyecek işleri vardır. Ayetinden bunu anlamış. Bunun çok örnekleri de var. Bunun üzerine kitaplarda yazılmış. Gerçekten Efendimiz Kur'an onun kalbine indiği için, Kur'an'la devamlı meşgul olduğu için, Kur'an'ı çok iyi anlayan bir insan olduğu için hadis-i şeriflerin bir kısmını Kur'an'dan aldığı bu e, bilgiyle, bu işaretle söylemiş. Bir kısmını direkt Allah Teala'dan vahiy alarak söylemiş. Bir kısmını kendi içtihadı tecrübesiyle söylemiş. Bunların hepsi bizim için çok değerli, çok kıymetli. Çünkü Efendimiz gibi bir insan, O kadar zeki, o kadar akıllı, o kadar fetanetli, o kadar salim düşünen, her şeyle, düşüncesiyle, fikriyle sağlam, o kadar ahlakı güzel, o kadar tecrübeli, o kadar iyi bir insan. Yani bütün bu güzel vasıflar bir insanda toplandıysa o insana hayran olmamak mümkün değildir. O insanın sözüne itibar etmemek, tecrübesine itibar etmemek mümkün değildir. Dersin ki bu insan söylediyse mutlaka çok önemlidir. Yani kendi şahsi içtihadı, tecrübesiyle söylediği sözler bile bizim için çok önemlidir. Çünkü o seviyede bir insan başka yok. Ondan çok daha düşük insanlara biz çok itibar ediyoruz. Sözler dilden dile dolaşıyor. Herkes işte efendim şu şöyle demiş, bu böyle demiş diye. Onların sözlerini böyle Allah'ın ayeti gibi, delil gibi söyleyip duruyor, kullanıp duruyor. Peygamberimiz bunların hepsinden çok daha üstün. Böyle bir zat-ı muhteremin sözleri bizim için çok değerli. Bir de düşünelim ki onun Kur'an'dan anladığı, Kur'an'ın manaları olarak bize naklettiği sözler çok daha üstün. Allah'tan direkt vahiy olarak alıp söylediği hadisler çok daha üstün. Dolayısıyla bize ulaşan her sahih hadis, tabi hadislerin sahihini bulmak lazım. Çünkü onların içerisine uydurma sözler karıştırmaya çalışan kafirler, zındıklar olmuş. Şimdi böyle uydurulmuş bir sözü alıp da ya işte hadis diyorsunuz, bu hadis neresi kıymetli, böyle saçma şey, akla mantığa ters, ilme ters. Böyle e, hadislerle insanları uyutuyorsunuz, avutuyorsunuz gibi böyle itiraz eden insanlar olabiliyor ki o hadis değil. O insanların uydurduğu bir söz. Sen onu ayıracaksın. Zaten ayrılmış. Alimlerimiz ayırmış, kitaplara koymuşlar. Sahih hadisler, zayıf hadisler diye. Sen onun sahihini alacaksın, sahihine bakacaksın. Uydurmasıyla meşgul olmayacaksın. Beşincisi, bir konuyu iyice anlamayan veya o konuda şüphe eden kimsenin birbirine sorması gerekir. Hazreti Ayşe validemizin yaptığı gibi. Tabii herkes onun gibi şanslı değil ama olsun. Onun varisi, Peygamberimizin varisi olan alimlere de bilmediklerimizi sorarız. Nispeten biz de oradan istifade ederiz kıymetli dinleyenler.